Ukrayna'nın başkenti Kiev'den herkese merhaba. Gazeteci yazar Deniz Berktay'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün beş Ocak iki bin yirmi dört Cuma günü ve Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş bütün şiddetiyle devam ediyor. E, cephede ve diplomasi cephesinde neler oluyor bunları konuşacağız sizinle. E, ve e, son derece bazı önemli gelişmeler ve e, yorumlar var. Bunları da şimdi burada sizinle paylaşacağız. Fakat onun öncesinde değerli izleyenler, bir seyircimiz bir e, soru sormuş, bir değerlendirmede bulunmuş. E, şunu söyledi, e, bu Ukrayna'daki e, değerlendirmelerinizi, savaş dönemindeki izlenimlerinizi kitap haline getirmeyi düşünmez misiniz diye. Ben e, seyircilerin dikkatine tekrar sunmak istiyorum. E, Ukrayna'da yaşamış olduğum on altı yıldan fazla zamanı ve ayrıca savaş dönemindeki tecrübelerimi ve bu arada savaş döneminde biliyorsunuz ben savaşın ve Kiev'in üç taraftan kuşatıldığı o günlerin ilk üç haftasında Kiev'deydim. Daha sonra Vinitsa şehrine geçtim. Yani sürekli o dönemlerde Ukrayna'daydım. Daha sonra işte yirmi gün kadar Vinitsa'da kaldıktan sonra Ruslar geri çekilirken tekrar Kiev'e gelmiştim. Bütün hem on altı yıllık birikim hem de ayrıca savaş dönemindeki gözlemimi, gözlemlerimi yansıttığım bir kitap şu görmüş olduğunuz Ukrayna Dünyanın Siyasi Fay Hattı, Ukrayna'nın Dünü ve Bugünü adlı kitap. Ve kitabın ön sözünde benim üniversiteden hocam İlber Ortaylı yazdı. Bu kitabı Ukrayna ile ilgilenen, Ukrayna'da iş yapan herkese önemli tavsiye ediyorum. Bu kitabı nereden bulabilirsiniz? Linki de zaten videonun altında sizlerle paylaşacağım. Ha bu arada şunu söyleyeyim. E, tabii savaş bitmedi. Savaş devam ediyor. Dolayısıyla savaşla ilgili izlenimlerimi daha sonra ileriki dönemlerde başka eserlerde de ayrıca yazacağım. O da ayrı konu. Evet değerli izleyenler, şimdi e, dünden beri önemli gelişmelerden bir tanesi Ukrayna'nın Kırım'a, Rusların işgali altında bulunan Kırım Yarımadası'na Ukrayna'nın düzenlediği füze saldırıları oldu. Ee, Ukrayna e, Hava Kuvvetleri'nin de desteğiyle e, güdümlü füzeler gönderdi ve Kırım'ın e, Kırım'da Rus Karadeniz filosunun üssü durumunda bulunan Sivastopol e, kenti yakınlarına Rus füzeleri, e, pardon Ukrayna füzeleri isabet etti. Ruslar bu füzelerin, füzelerin önemli bir kısmını havada imha etmiş, fakat havada imha edilemeyen Ukrayna füzeleri bir Rus karargahını havaya uçurmuş. Bir Rus kumanda merkezi havaya uçuruldu ve bugün Rus basınında da yansıyan haberlere göre, bunu da Ukrayna basınında, basınında aktardığına göre dünkü Ukrayna'nın füze saldırısı sonucunda yirmi üç Rus askeri hayatını kaybetmiş Sivastopol tarafında ve bunların arasında üst düzey Rus subaylarının, komutanların da olduğu bildiriliyor. Dolayısıyla Ukrayna'nın karşı taarruzu, kara savaşları pek başarılı değil diyoruz. Fakat Ukrayna'nın özellikle başarılı olduğu alan özellikle son zamanlarda füze savaşları, İHA savaşları ve İDA, insansız deniz araçları saldırıları. Böylelikle Rusları Kırım'dan tabii geri çekilmek zorunda bırakmaları çok zor iş. Yani o apayrı bir konu da Rus Karadeniz filosu artık Kırım'da eskisi kadar rahat barınamıyor. Bu da Ukrayna ordusunun başarı hanesine yazılabilecek önemli bir gelişme. Onun dışında dün gece de ayrıca Rusya Ukrayna'ya yine kamikaze İHA saldırısında bulundu. Ukrayna makamlarının yaptığı açıklamaya göre Ruslar yirmi dokuz tane İHA göndermiş. Bunlardan yirmi bir tanesini Ukrayna imha etmiş ve kamikaze İHA'ların hedefi olan yerler ateş hattına yakın olan Herson, ayrıca ateş hattının biraz daha gerisinde kalan Nikolaev ve Ukrayna'nın daha orta bölgelerinde yer alan Hmelnitski, e, Hmelnitski ve Çerkasi illeri, bir de ayrıca yine Orta Ukrayna'da yer alan Kirovograd ili. Buralar Ukrayna İHA, pardon Rus İHA'larının hedefi olmuş. Ve e, fakat bunların sonucunda yani yirmi bir tane havada imha edildi fakat diğer sekiz tanenin nereye ulaştığına ilişkin bir bilgi verilmiyor. Fakat biliyoruz ki e, Ruslar ağırlıklı olarak Ukrayna'daki depoları, yani böyle silah deposu olduğunu düşündükleri yerleri ve altyapı tesislerine, enerji altyapı tesislerine özellikle hedef alıyorlar. Ve bu arada değerli izleyenler, bugün The Guardian gazetesinde bir haber çıktı, bir haber analiz çıktı. Önemli bir haber analiz bu. Buna göre Rusların Ukrayna'nın kuzeybatısında bulunan Harkov ilinde yeni bir taarruza girişeceği iddia ediliyor. Yani Harkov'un özelliği Rusya'nın hemen Rus sınırında yer alması, Ukrayna'nın kuzey doğusunda yer alıyor ve Harkov Rus Ukrayna'nın ikinci büyük kenti ve Rus sınırının sadece kırk kilometre dibinde yer alıyor. İki yıl önceki savaş sırasında, yani savaşın en yoğun döneminde Ruslar Harkov'u ele geçirmeye çalışmıştı. Fakat sokak çatışmaları olmasına rağmen, yoğun sokak çatışmalarının yaşanmasına rağmen Harkov'u ele geçirememişlerdi. Şimdi oraya yönelik yeni bir saldırının olacağı iddia ediliyor ve yazar şunu, şuna dikkati çekiyor. Gerçekten de son günlerde, son bir haftadır Ukra- Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik hava saldırılarının asıl hedefi olan yer Harkov ili. Hem şehir hem de Harkov ili ve e, sadece oradaki askeri tesisleri vurmuyor Rus füzeleri, orada bulunan her türlü altyapı tesisini de vuruyor diyor ve şunu söylüyor. Bütün bunlar ve önümüzdeki günlerde özellikle şimdi bu e, yedi Ocak e, Pazar günü Rus Ortodoks Noel'i, geçen seneye kadar Ukrayna'da resmi olarak da yine Noel yedi Ocak'ta kutlanıyordu. Bu tarihe kadar, yani bugün yarın Rusların Harkov'a yönelik yeni büyük bir hava saldırısı düzenleyebileceğinden bahsediyor.
Ve e, böylelikle Harkov'daki Ukrayna tesisleri e, imha edilerek e, Rusların daha sonradan yapacağı kara saldırısının önü açılmaya çalışılıyor diyor. Ve e, Rusların büyük bir ihtimalle on beş Ocak tarihinde, yani Ocak ayının ortalarında Ukrayna'ya, e, Harkov'a yeni, e, yeni geniş çaplı bir saldırı başlatabileceğini dile getiriyor. E, yani e, böyle olur mu bunu göreceğiz. Fakat bazı gelişmeler gerçekten Rusya'nın böyle bir şeye yöneldiğinin işaretlerini veriyor ve daha önceki programlarda da konuşmuştuk, hatırlayacaksınız. Ukrayna Rusya'nın sınırına, yani kuzey sınırına, Belarus ve Rusya sınırına yarım milyondan, yani beş yüz binden fazla mayın döşemiş durumda. Çünkü Ukrayna şimdi ağırlıklı olarak kuzeyden bir saldırı bekliyor. Ee, ve çünkü cephenin diğer yerlerinde savaş kilitlenmiş durumda. Bu şartlar altında ve ayrıca Ukrayna'ya batıdan gelen yardımın kesilmeye başladığı şu sıralarda e, Rusya'nın yeni bir saldırıya girişeceği ve Rusya genelde kış taarruzlarını böyle daha çok seviyor. Böyle bir kış taarruzuna girişebileceği beklentileri var. Bu tabii uzun zamandan beri böyle belli bir e, yani çıkmaza girmiş olan e, Rusya-Ukrayna savaşının tekrar sıcak bir evreye girmesi anlamına gelecek. Yani dolayısıyla bölge şu anda gergin bir dönemden geçiyor yine. E, ayrıca e, bunun dışında e, e, Ukrayna'nın e, Batı ile ilişkileri e, biraz daha e, sorunlu ve Amerika'dan yapılan açıklamada Amerikan Beyaz Saray yönetimi <clears throat> e, affedersiniz, Amerikan e, Beyaz Saray yönetimi e, Amerika'nın Ukrayna'ya yardımının devam edeceğini, fakat bu yardımın iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yıllarındaki kadar fazla olmayacağını söyledi. Ve bu sefer Ukrayna'yı kendi ayakları üzerinde durmasını e, öğreteceğiz. Yani bunu sağlayacağız dedi. Ukrayna'nın kendi silah sanayini geliştirmesini sağlayacağız dedi. Fakat Ukrayna henüz bu aşamada olmadığı için biz şimdilik e, e, biz şimdilik e, kongreden bu yardımı geçirmek zorundayız dedi. Dolayısıyla her şey e, acaba Amerikan Kongresi'nden Ukrayna'ya altmış bir milyar dolarlık yardım paketi geçebilecek mi, geçemeyecek mi? Buna bağlı. E, yetkililerin açıklamalarına da baktığımız zaman bu konuda halen bir belirsizliğin, bir karamsarlığın olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla değerli izleyenler, bu içinde bulunduğumuz Ocak ayı bu savaşın gidişi için, gidişi açısından son derece belirleyici olacak, son derece kritik bir ay. Gelişmeleri ben size aktarmaya devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize savaştan uzak, barış dolu güzel günler diliyorum.